on altıncı dönem İdari Yargı Hakim Adayı Gülsüm Yıldız, Ankara Komisyonu'nda görev yapıyorum. Şu an stajı bütün evrelerini bitirdik. Meslek kabulü ve kura beklediğimiz bir evredeyiz. Staj süreci bizim için yaklaşık iki buçuk yıl oldu staja başlayalı. Keyifli geçti, faydalıydı ve fazlasıyla da hızlı geçti bu süreç. Süreç boyunca meslek büyükleriyle birebir iletişim kurabilme şansına sahip olduk. Bu evrede özellikle son akademiden sonra mahkemeye döndüğümüz zaman staja ilk başladığımız süreyle kendimizi karşılaştırma fırsatı da elde ettik. Tüm bu süreçte emeği geçen akademi başkanımız başta olmak üzere bütün meslek büyüklerimize teşekkür ediyorum ben. Bir de son olarak söylemek istediğim bir şey var. Çok sevdiğim bir söz var. Her nasip vaktine esir. Ben hukuk fakü-, ya benim hukuk fakültesini seçme sebebim de fakülteden mezun olduktan sonraki tek hedefim ve hayalim de bu mesleği yapmaktı. Bundan muhtemelen bir beş yıl önce bana bugünü bu anı hatırlatsalardı ben inanmazdım, güler ve geçerdim diye düşünüyorum. Ama bugün buradayız ve bunun haklı gururunu yaşıyoruz. O yüzden e, her emeğin ben vakti geldiğinde karşılığını bulduğunu düşünüyorum. Sadece bazen biraz sabretmek gerekiyor. Teşekkür ediyorum.
Ben yirmi altıncı dönem Adli Yargı Hakim Adayı Ömer Faruk Öztürk, Bilecik Komisyonu'nda görev yapmaktayım. iki bin yirmi yılın Kasım ayında başlayan, yapılan hakimlik, savcılık sınavı ile başlayan uzun soluklu bir süreç artık son aşamalarına gelmekte. Biz de hayalini kurduğumuz, arzuladığımız, uğruna fedakarlıklar yaptığımız mesleğimize kavuşmamıza bir adım kaldı artık. Bütün akademi ve eğitim sürecimizi, staj sürecimizi tamamladık ve artık mesleğe kabulle birlikte kuramızı bekliyoruz. Bu süreçte iki yıl aşkın süredir staj yaptık. İlk derece mahkemelerinde, bölge adliye mahkemelerinde ve Yargıtay'da. Buralarda bizlere emeği geçen tüm meslek büyüklerimize teşekkür ederiz. Yine staj sürecinde bizim için en faydalı olan yer Türkiye Adalet Akademisi'ydi. Burada alanında uzman gerek Yargıtay'dan, gerek istinaf mahkemelerinden, gerek akademinin kendi görevlileriyle, yine akademinin kendi kaynaklarından, Yargıtay'ın son görüşleriyle bize verilen eğitim bizim için son derece faydalı oldu. Yine bu eğitim sadece teoriye dayalı değil, pratiğe dayalıydı aynı zamanda. Kurumsal duruşma salonları olsun veya aldığımız derslerde tek tek davaların dersleri olması adına bizim için çok faydalı oldu. Artık dediğim gibi son süreçteyiz, heyecanlıyız. E, yerimizin belirlenmesini, kendimizi seçeceğimiz için yerimizi bekliyoruz. Hayırlısı olmasını diliyorum.
Bilal Özer, yirmi altıncı dönem Cumhuriyet Savcısı adayıyım. Balıkesir Komisyonu'nda görev yapıyorum. Gerek teori gerek aka-, e, uygulamaya dönük etkin ve başarılı bir akademi dönemini geride bıraktık. Bugün dereceye girmiş olarak mezuniyet töreninde burada olmaktan mutluyum. Başta akademi başkanımız Sayın Muhittin Özdemir olmak üzere staj ve akademide bizlerle ilgilenen, bilgi ve tecrübelerini aktaran meslek büyüklerime teşekkür ediyorum. Dönem arkadaşlarıma da meslek hayatlarında başarılar dilerim. Teşekkür ederim.